Bir dönem senin hayatın tam olarak rayındaydı belki. Planların vardı, güçlü bağlantıların vardı, yatırımların vardı, büyük hayallerin vardı ama sonra aniden beklenmedik bir şeyler oldu. Bazı kapılar kapandı ve sen o günden beri başka bir hayatın içinde yaşıyorsun şu anda. Bu video işte tam da orası için. Ben Yavuz Bağcı, 52 yaşındayım. İzmir, Urla'da yaşıyorum. İnsan bedeninin 8 temel sistemini destekleyen gıda hammaddelerinin global ölçekte dağıtım işini, ticaretini yapıyorum. 2012 yılında köklü bir karar verdim. Bildiğim her şeyi geride bıraktım. Bugün eşimle birlikte Urla'dan dünyanın farklı ülkelerine dijital sistemlerle çalışan bir ticaret ağı yönetiyoruz. Risk almadan küçük adımlarla büyüyen, evden yönetilebilen bir sistem. Bak, sana bir umut masalı anlatmıyorum. Sadece şunu söylüyorum. Ekran başından kurulan işler bugün sahadaki birçok sistemden çok daha verimli çalışıyor. Eskisi gibi değil artık dünya. Dünya değişti, değişmeye devam ediyor. Bilgi, hız ve strateji konuşuyor artık. Senin geçmişte yaşadıkların bugün yapabileceklerinin kanıtı aslında. Eğer hala içinde küçük de olsa bir istek varsa bu sistem senin için çalışabilir. Çünkü burada büyük bir sermayelere değil, büyük sorumluluk alan insanlara yer var. Sana bir video göndereceğim ama öncesinde tanışalım. Sesini açıkçası bir duymak istiyorum. Seninle bir sohbet etme istiyorum öncesinde. Çünkü bu sistemde herkesle çalışamayız. Vizyonu olan, yeniden üretmek isteyen insanlarla yol alıyoruz, birlikte yürüyoruz. Eğer hayatında yeni bir sayfa açmak istiyorsan mesajını bekliyorum özelden. Yorumlarda, varsayımlarda, tahminlerde lütfen bulunma. Sadece mesaj, özelden bana mesaj göndermen yeterli. Zamanı geldiğinde değil, hazır hissettiğinde başla. Belki de o zaman kim bilir şimdidir.